Kuruşluk çıkarsa başlamadan konuşalım. Bizi affedin, tamam mı? İlk defa yapıyoruz bu işi. İnşallah güzel olur, hoş olur. Ee, Sayın Müdürüm bizi davet ettiğinde biz de canı gönülden kabul ettik. Ee, yani bu ekip kim, ne yapıyor, dertleri ne, niye böyle geziyorlar diye sorduğunda hocam böyle bir şey yapalım. Hem çocuklar görsel manada görsün dedik. Ee, inşallah hoş olur. Ama kısa ve öz biz kendimizi anlattıktan sonra sizden aklınıza ne gelirse, yani renginden tutun, çok da zor soru sormayın ha, bunlar derslerde çalışmadılar. Her türlü soruyu sorun. Eshab-ı Kehf'le ilgili, Afşin'le ilgili, mağarayla ilgili e, ne duyduysanız, yani evde, okulda, babalarınızdan ne duyduysanız sormanızı istiyoruz. Bu ekip gençler iki türlü Eshab-ı Kehf'i anlatma var. Biri
Hocam onlar kalsın istersen biraz sonra. Orada.
Biri ilmi, akademik yönüyle bu doçentlerin, profların, bilmem nelerin, onların dolu dolu kelimeleriyle anlattı. Biz o kısma girmiyoruz. Biz en alttan, en yalın, en sade biz bu işi önce Afşin'in okullarına, sonra Afşin'e, sonra Maraş'a, ondan sonra gittiğimiz yerlere nasıl anlatırız diye böyle bir elbiseye büründük. Bunlar kim derseniz, bunlar mağara arkadaşları. Ee, normalde altı kişi idiler. Ben ortaya oturdum. Ee, ben o anın dakyanusuyum. Öyle kabul edin. Kralıyım. Yanımdaki üç kişi Yemliha, Mekselina, Misina. Bunlar benim sağ kolum. Solumda da Mernuş, Sazenuş, Debernuş. Üç kişi de bunlar. Bunlar da sol kolum. Yani en iyi danıştıklarım, ikinci danıştıklarım. Bunlar saray ehlinin bana yakın olan en iyi o günkü prensleri. Öyle düşünün. Ee, ben kısa kısa anlatıyorum ki detayını Mehmet abiniz anlatacak inşallah. O zaman tek Tanrı'ya inanış var. Kral diyor ki ne? Siz benim dinimden başka hiçbir şeye inanmayacaksınız diyor. Ee, böyle bir despotluk yapıyor. Zorlama yapıyor. Devamında bu altı genç tek Tanrı olan Allah'a inanıyorlar. Bunlar da sesini çıkartmıyorlar. Bir vesileyle duyuluyor.
Duyulduktan sonra kral bunları çağırıyor. Böyle böyle bir duyum aldım. Sakın ha böyle bir şey olmasın, size işte belli bir müddet veriyorum. Tek tanrılı benim dinime inanacağız diyor. Bunlar da ne yapak ne yapak derken bir yere sığınmaya karar veriyorlar. Sığınmaya giderken de köşede duran abiniz, çobanımız Kepeş Tatayüş ve Kıtmır'ı bu altısının yanına katılıyor. Tabi başta söyleyeyim, Kur'an-ı Kerim'de sayı yok. üç, beş, yedi sayı demeyin diyor. Biz genelde yedi uyurlar diye böyle bir başladık. Toplam yedi kişi oluyorlar. Mağaraya giriyorlar. Ondan sonraki kısım Mehmet abinize ait. Ee, ne oluyor, ne eşkiliyor, nasıl gelişiyor? Kısa kısa.
Yok başlayayım.
Ee,
Hafiften alayım ben şöyle.
evet Mehmet Hocam.
Şimdi arkadaşlar o zaman zaten gözlük yoktu. Şimdi <laughs> gözlük niye var demeyin ona göre. Takyanus'un zulmünden kaçan altı arkadaş.
Ortaya gel istersen.
Öyle mi geçeyim? Şöyle geçeyim.
Ha, ortaya gel. Ha, ortaya gel, dur, dur orada.
Altı arkadaş. Bunlar üçü sağında, üçü solunda oturuyorlar. Bunlar müşavere heyeti, danışma heyeti. Aynı zamanda o dönemin işte günümüze uyarlarsak Maliye Bakanı, İçişleri Bakanı, ne bileyim işte ordu komutanı gibi yüksek mevkilerde, yüksek görevlerde olan arkadaşlarımız. Bu arkadaşlar aynı zamanda şehrin yönetimiyle de birebir ilgililer. Yani herhangi paraya, pula veyahut da mala, mülke ihtiyacı olmayan, yani ben işte buradan ayrılayım Dakyanus'un yanından da işte öbür tarafta fazla para var, işte para kazanayım, mal mülk sahibi olayım diye bir kaygıları yok. Çünkü o dönemin en zengin asil kişileri. Hristiyanlığın bir rivayete göre altmış dokuzuncu yılında, diğer bir rivayete göre iki yüz ellinci yılında e, Hristiyanlık yayılmaya başladığında bu altı genç İsevi Hristiyanlığa inanıyorlar, tek Allah'a inanıyorlar. O zaman Takyanus kendini zaten Tanrı ilan ediyor. E, putperest bir kavim olarak, yani şu, Efsus kentinde şu an Afşin olarak tabir ediyoruz. E, Dakyanus'un bu gençlerden haberi olduğunda tek Tanrı inancına sahip olduklarına, inandıklarını e, öğrenince bunları gözetim altında tutmaya karar veriyor. Ve gözetim altında tutarken bir gece bunlar diyorlar ki biz kaçalım. Artık e, biz kendi tek olan Allah'a sığınalım. E, buradan kurtulalım. Dinimizi yaşayalım gibisinden.
Ve gece kaçıyorlar altı kişi. Ve yolda Kefestetayüş adındaki çobana rastlıyorlar. Çobanın yanında Kıtmir var, köpeği. Kıtmir daha önce e, sonrasında Kıtmir'i yanına getirmek istemiyorlar. Hani e, havlar bilmem ne yapar yerimiz belli olur gibisinden Kıtmir'i kovalamak istiyorlar. Fakat Kıtmir biliyorsunuz ki terk etmiyor sahibini ve yedi kişinin yanında sekizinci olarak da köpekleri. Bunlar şu an Eshab-ı Kehf diye tabir ettiğimiz bilinen e, oraya imaretin yapıldığı, hanın yapıldığı bölüme, oradaki mağaraya sığınıyorlar. Dakyanus'un haberdarı oluyor. Bu gençler nerede acaba? Neredeler diye soruyor. Diyorlar ki işte saraydan kaçtılar bunlar. Ve askerlerini alıp bu altı gencin, bir de çoban yedi gencin arkasına gidiyorlar. Mağaraya sığındıklarını öğrenince mağaraya girmeye o günün şartlarında artık Allah'ın bir lütfu olarak korkuyorlar mı? Veyahut da başka bir e, düşünceleri, e, ondan sonra şüpheleri mi oluyor? İçeri giremiyorlar. Ve önüne kayalarla, taşlarla kapatıyorlar. Bir rivayete göre altmış yedi, şey altmış dokuz, altmış sekiz, altmış dokuz yılında milattan sonra demiştik. E, üç yüz yetmiş yedi yılında uyanıyorlar. Diğer bir rivayete göre de beş yüz elli yılına tekamül ediyor. beş yüz elli yılı da biliyorsunuz ki İslamiyet'in hala dünyaya zuhur etmeden önceki hali. Eğer ki İslamiyet döneminde uyanmış olsalardı zaten e, Peygamber Efendimiz onu hadis-i şerif olarak bize anlatırdı. Herhangi bir sayı olarak veyahut da mekan olarak hiçbir şüphemiz kalmazdı. Bu uyandıklarında yedi genç kendi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki biz ne kadar uyuduk acaba? Bir tanesi diyor ki biz bir gün uyuduk herhalde. Diğer yanındaki diyor ki bir gün veyahut da daha az uyuduk. En iyisini Allah bilir diyorlar kendi aralarında. Diyorlar ki biz acıktık arkadaşlar. Yani helalinden rızık alalım. O zaman Dakyanus'un dönemindeki paralar gümüş para, biliyorsunuz ki zengin bir memleket. Yemliha'ya, en küçükleri olan Yemliha'ya gümüş parayı veriyorlar ve Efsus kentine gönderiyorlar. Efsus kentine geldiklerinde çok şeyler değişmiş. üç yüz dokuz yıl. Az değil. Kaç nesil geçmiş olur? Dört nesil, beş nesil geçmiş. Fırından ekmek alırken fırıncı bakıyor, parayı uzattığında diyor ki ne ya bu para Dakyanus'un parası. Sen diyor hazine mi buldun? Define mi buldun? Ne yaptın? Veyahut da bu parayı nereden çaldın? O zamanın kralı, krallar değişmiş tabii ki. Şeyin,
Kralın ismi mi? Dersine çalışmamış çocuklar var var.
evet evet.
Soru soru. Sen devam et, ben bulurum Serhat.
Kralın ismini sonradan ekleriz.
Ha, Theodus. Kral Theodus. Efsus'un yönetiminde, Efsus'un başındaki Theodus. Yemliha'yı alıp yakalayıp Theodus'un huzuruna getiriyorlar. Yemliha şaşırıyor. Bütün halk İsevi olmuş, yani Hristiyan olmuş. Tek Tanrı, tek Allah inancına inanıyorlar. Theodos'la konuştuktan sonra diyor ki işte Theodos, beni arkadaşların, bizi arkadaşların yanına götür. Tabi o zaman Efsus halkı da bu yedi mağara arkadaşının huzuruna gitmek, onları görmek, Kıtmir'i görmek, yani öldükten sonra hayatın var olduğunu öğrenmek için Efsus halkı da yürüyor. Hani biz yıl, e, Afşin'de Yemliha yürüyüşü diyoruz ya, Efsus halkının yürümesi anlatılıyor aslında orada. Efsus halkıyla beraber Kral Theodos ve askerler de gittiğinde mağaranın önüne varınca Yemliha diyor ki arkadaşlarım sizi görürse çok korkar. Ben diyor gideyim arkadaşlarıma haber vereyim. Siz ondan sonra arkadaşlarımla beraber çıkarız. Arkadaşlarımı görürsünüz. Tamam diyorlar, kabul ediyorlar. Ve Yemliha içeri giriyor, mağaraya gidiyor. Mağarada arkadaşlarını anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar nasıl bir hal olmuş? Biz üç yüz yıl yatmışız. üç yüz dokuz yıl yatmışız, uyumuşuz. Efsus değişmiş, kral değişmiş, halk değişmiş, binalar değişmiş, eski saray virane olmuş, yıkılmış. Bütün Efsus halkı İsevi olmuş, Hristiyan olmuş. O zaman diyorlar ki ya ne yapalım biz? Orada Allah'a dua ediyorlar. Diyorlar ki ya Rabbi biz sana sığınıyoruz ve bizi sen koru. Ve orada sır oluyorlar ve Efsus şu anki Eshab-ı Kehf mağarasının önünde bir kısım insanlar diyorlar ki buraya bir mabet yapalım. Yani büyük bir bina yapalım. İşin bilincinde olan, bu olayı bilen kişiler de diyor ki biz mabet yapmayalım. Eğer mabet yaparsak burayı putlaştırırız. Ne yapalım o zaman? Buraya biz mescit yapalım. Ve ilk kilise o zaman üç yüz yetmiş yedi yılında Kral Theodosius zamanında ilk kilise yapılıyor. Ondan sonra e, Bizans döneminde papazlar Hristiyanlığın yayılması için atanıyor. Daha sonra Selçuklu döneminde imaretleri yapılıyor. Beylikler döneminde yine ek binalar yapılıyor, cami yapılıyor. Osmanlı döneminde yine e, çardak olarak, mescit olarak yapılan yer yapılıyor ve şu anki küçük olan Eshab-ı Kehf'e gittik değil mi çoğumuz? Camiye girdiğimiz zaman, mağaraya girdiğimiz o küçük olan yer ilk mescit. Girdiğimiz zaman karşıda kayada da görüyoruz zaten.
O mihrabın oyulduğu, kayalardan oyulduğu ilk mescit orası. O zaman tabii ki kilise olarak yapılıyor. O zamanın mescidi kiliseydi. İslamiyet'e geldiğimiz zaman cami olarak değiştirdik. Başka arkadaşlarımız zaten gerekli şeyler diye kısaca olarak bu. Bir de dünya genelinde otuz üç tane Eshab-ı Kehf var. Dünya genelinde. Bu Mısır'da var, Suriye'de var, Şili'de var, Meksika'da var, Afrika'nın bazı bölgelerinde var. Bu otuz üçün dördü Türkiye'de. Bu dört Türkiye'de olanın bir tanesi Diyarbakır Lice'de, bir tanesi medyada, televizyonda reklamını çok gördüğümüz Mersin, Tarsus, bir tanesi İzmir, Efes, bir tanesi de Maraş, Afşin. Yani Afşin'imizdeki Eshab-ı Kehf'in önemi de veyahut da halkın benimsemesi de nüfusun yüzde beşinin ismi bu yedi mağara arkadaşının isimleriyle isimlendirilmiş. Mesela kendi çevremize baktığımız zaman Yemliha adında, Misli, Misli'nin adında, e, Tevernuş adında, Sadenuş adında, Mekselina adında bir sürü arkadaşlarımız, akrabalarımız, belki de abilerimiz, amcalarımız var.
İçerinizde Mekselina var mı? Meksen.
Meksen, Mekselina, Yemliha.
Yemliha olarak isim var mı?
Yedi uyurlar olan var mı? Yok.
Efendim?
Tamam.
Kardeşim var.